Merhaba sevgili dostum. Güney Kore'den, Busan şehrinden sevgiler, selamlar. Şu an yanımda çok değerli bir konuğum var. Aslında ben onun konuğuyum, o da benim YouTube kanalımın konuğu oldu. Mustafa Erdoğan. Kendisi bir poliglot. Bu nedir, ne iş yapar? Bunu kendisine soracağız ve bu videonun konusu şu olacak. Dil öğrenmeye dair çok böyle pratik önerileri olacak Mustafa'nın bize. Kendisinden dinleyeceğiz. İlk başta biraz kendinden bahsedip sonrasında bu da poliglotluk kavramından bahseder misin?
Tabii. Ben Mustafa Erdoğan. yedi sekiz aydır Kore'de yaşıyorum. Benim Kore'yle organik bir bağım yok ama eşim burada bir okulda sınıf öğretmenliği yapıyor. Yabancılara eğitim veren bir okulda.
Eşin Amerikalı herhalde.
Eşim Amerikalı, evet. Ben internet üzerinden çalışıyorum. Dijital bir eğitim şirketim var. Poliglotum. Poliglot çok sayıda dil bilen kişi demek. Yani dört beşin üzerinde dil bilenlere poliglot deniyor.
Kaç tane dil biliyorsun?
Ben sekiz dil biliyorum.
Bir sayar mısın onları bize?
Sayayım. E, Türkçe dışında İngilizce, İspanyolca, Fransızca, Almanca, Portekizce, Arapça, Korece, Japonca. Koreceyi yeni öğrendim. Yani öğreniyorum hala. Konuşmaya yeni başladım.
Diğerlerinin peki şey nasıl yani hani iletişim kurabilecek seviyede mi, okuyabilecek seviyede mi? Seviyesi nasıl bu dillerin?
Dillerin hepsinde e, ana amacım iletişim kurabilmek. Hepsinde konuşabiliyorum ama farklı seviyelerdeyim. E, bunların beş tanesinde ileri seviyedeyim.
Hı hı.
Diğerlerinde daha farklı değişiyor.
Hı hı. Peki e, bu alanda mı bir eğitim aldın? Hangi üniversiteden, hangi bölümden mezunsun?
Bu alanda bir eğitim almadım. Boğaziçi Üniversitesi'nde işletme okudum. Ama hem okul hayatım hem sonrası, yani geçtiğimiz on yılı dilleri, farklı dilleri öğrenmeye adadım.
Hı hı.
Boğaziçi Üniversitesi'nde, yani aslında hikayemi anlatayım en baştan.
Bence çok güzel olur. Birçok insana da bence ilham olacaktır.
Hı hı. Ortaokulda, lisede İngilizce dersi aldım. Herkesin olduğu gibi okulda. Bunun üzerine farklı kurslara gittim. Yaz kurslarına gittim İngilizce. İngilizceyi kağıt üzerinde çok iyi biliyordum. Gramerim çok iyiydi, okuduklarımı çok iyi anlıyordum ama konuşamıyordum. Boğaziçi Üniversitesi'nde başladım iki bin on bir yılında. Orada da bir dönem hazırlık okudum ve bunun sonucunda da halen e, konuşmam çok gerideydi. Yani on on beş dakika kendimi rahatça ifade edemiyordum İngilizce'de. Bunun üzerine poliglot kavramını keşfettim. Yani bir şekilde çok sayıda dil bilen kimseler olduğunu öğrendim. Daha sonra dedim ki ya ben bir dil bile bu kadar yıl çaba gösterdim, konuşamıyorum. Bu insanlar beş, on hatta daha fazla dil öğrenmiş. Bu nasıl olmuş? Sonra bu kişileri araştırdım. Ee, birkaç yıl boyunca onların yöntemlerini inceledim, kendi üzerimde uyguladım. Daha sonra baktım farklı yöntemler uyguladığınız zaman bu iş oluyor. Bunun neticesinde yani geçtiğimiz on yıl içinde yedi sekiz tane dil öğrendim.
Hı hı. Burada belki bu yolda ilerlemek isteyen, belki de sadece aslında İngilizce ya da herhangi başka bir dili öğrenmek isteyen insanlar için böyle e, senin bu sürecinde sana yardımcı olmuş olan tekniklerin böyle hap hap yani pratik uygulayabilecekleri önerilerin var mıdır?
Tabii ki önerilerim var. Birincisi, dil öğrenmek genelde şöyle görülüyor. Ben de böyle görüyordum. Bir bilgi öğrenmek gibi. Yani matematik, kimya, fizik öğrenmek gibi böyle belli bilgiler var. Biz onları alıyoruz.
Nerede olabilir bu? Sınıf ortamında bir eğitmen bize anlatıyor, biz onları alıyoruz. Daha sonra bu sınıftan çıkıp dışarıda konuşacağız. Böyle düşünüyoruz ama böyle olmuyor. Hepimizde aslında bir dil öğrenme yeteneği var. Hepimiz ana dilimizi öğrendik. Hı hı. Ama bu şekilde bilgi odaklı değil, beceri odaklı öğreniyoruz. Bu ne demek? E, dil bir beceri. Yani gitar çalmak, e, farklı bir müzik enstrümanı çalmak veya ne olabilir? Yani spor yapmak gibi bir beceri. Ben genelde spor yapmaya benzetiyorum. Sporda nasıl oluyor? Spor salonuna gidiyorsunuz.
Hı hı.
Belirli hareketlerin yapıyorsunuz. Bu hareketleri size birisi saatlerce anlatmıyor. Yani klasik eğitimde oturuyorsunuz sınıfa. Saatlerce birisi size anlatıyor. Düşünün, spor salonuna gitmişsiniz. Birisi size işte şu kasın şurada, burada başka bir kas var. Size saatlerce anatomi anlatıyor. Saatlerce hareketlerin nasıl yapıldığını anlatıyor. Düşünün.
Hı hı.
Böyle hiç kimse spor yapmaz. Dil de böyle olmalı. Çünkü dil de bir bilgi değil, beceri.
Hı hı.
Beceri odaklı çalışmalar, çalışmalar yapılmalı. Ve tabii ki beceri odaklı çalışmayı bir başkası size yaptıramaz. Sizin yapmanız lazım. Bu yüzden dili hiç kimse öğretemez başkasına. Siz kendiniz öğrenebilirsiniz. Dol-
Bunun şeyi nedir, karşılığı nedir pratik hayatta? Ne yapmaları gerekir insanların?
Tabii ne yapmaları gerekir? Oradan ikinci adıma geçelim. İkinci adımda şimdi diyelim ki bireysel öğreneceğiz. Nasıl öğreniyoruz?
Hı hı.
Burada akıllara yine ilk gelen şey şu, ben böyle yapıyordum. Kelimeleri ezberleyeyim, gramer kurallarını ezberleyeyim. Daha sonra o kelimeleri gramer kurallarına yerleştirerek konuşayım. Yine böyle konuşmak mümkün değil. Bunu zaten yani binlerce, milyonlarca kişi deneyimledi. Bu şekilde olmuyor.
Hı hı.
Çünkü insan beyni bu şekilde çalışmıyor. Bunun yerine cümleler öğrenmek gerekiyor. Yani e, bebeğin beyni de böyle öğreniyor. İnsan her zaman bu şekilde kalıplar üzerinden öğreniyor.
Hı hı.
Siz bir kalıbı öğrendiniz. Daha sonra o kalıbın bir kısmını değiştirip başka öğrendiğiniz kalıbı oraya getirip farklı farklı cümleler kuruyorsunuz. Yani her zaman cümleler öğrenilmeli. Kelime öğrenecekseniz de her zaman o, o cümle içinde, başka yerlerde kullanabileceğiniz kalıp cümleler içinde öğrenilmeli.
Hı hı.
Ve bu da tabii e, bu kalıpların içinde neler öğrendiğiniz de çok önemli. Şimdi dilde en sık kullanılan bin bin beş yüz kelime zaten konuşma dilinin yüzde seksenini, yüzde doksanını oluşturuyor. Siz eğer bunları öğrenirseniz konuşmaya çok hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Ama eğer klasik eğitimlerde, yani klasik yöntemlerde olduğu gibi kalem tıraş, silgi, fil, taksi, ne bileyim yelek ya da evin kısımları gibi çok nadiren kullanacağınız şeyleri öğrenirseniz konuşmaya geçmeniz çok güç olur.
Hı hı.
Ben hatta şöyle bir şey yaptım. İspanyolca öğrendiğim dönemde e, Türkiye'de önce İspanyolca öğrendim kendi kendime. Daha sonra İspanya'ya gittim pratik yapmak için. Kendime şöyle bir hedef koydum. Günde üç kişiyle, en az üç kişiyle tanışacağım. Sokakta, etkinlikte, metroda, nerede olursa. Bunu yaptım. üç hafta kadar neredeyse yüze yakın kişiyle konuştum. Hep İspanyolca konuştum ve şunu fark ettim. Zaten konuştuğumuz konular hep birbirine benzer şeyler.
Hı hı.
Yani söyleyeceğim şey belli. Yeni tanıştığım bir insanla veya yabancı dilde konuşacağım bir kişiyle konuşacağım şeyler genelde, hani gerçekten diyoruz ya bin kelimeyle konuşuyoruz, gerçekten öyle.
Eğer bu ilk bin kelimeyi öğrenirseniz konuşmaya çok hızlı geçebilirsiniz. Ama tabii önceki dediğim gibi kelimeler izole, birbirinden bağımsız öğrenilmemeli. Her zaman cümleler içinde öğrenilmeli. Hı hı. Bir diğer nokta, dil her şeyden önce ses. Biz e, yani insanoğlu on binlerce yüzyıldır dünyada, yazı birkaç bin yıllık bir şey ve herkes ana dilini duyarak öğreniyor. Dolayısıyla her zaman kulak gözden önce gelmeli. Yani okumak, görmek, e, incelemek bunlar da tabii önemli ama kulakla öğreniyoruz dili. Bebeğe annesi birçok şey söylüyor. Daha sonra yine tabii kalıp cümleler halinde söylüyor. İşte sen yemeğini yedin mi? Daha sonra bebek bunu e, yemek yemeyle görüyor, ilişkilendiriyor. Onu yemek yemek anlamına geldiğini öğreniyor. Dolayısıyla yetişkinler de tabii aynı süreçten geçmiyor. Yetişkinin öğrenmesiyle e, bebeğin öğrenmesi bir miktar farklı. Ama yine de e, kulakla öğrenmeyi önceli, öncelememiz lazım. Ben e, şu an yeni bir dil öğrenecek olsam ve ıssız bir adaya, farz edelim ki ıssız bir adaya attılar beni. Hı hı. Yanıma tek bir şey almam gerekir. Ne alırdım? Ses kayıtları alırdım o dilde, öğrenmek istediğim hı hı. dilde ve belki de onun metinleri. Bu kadar.
Bu ses kayıtları hani bu YouTube videoları ya da hani podcastler gibi şeyler mi? Yani nedir ses kayıtlarından kastettiğin?
Bu ses kayıtlarında olması gerekenler o dilde en sık kullanılan kelimeleri içeren, bin bin beş yüz kelimeyi içeren ve günlük dilde kullanacağınız e, ifadeler olmalı, cümleler olmalı.
Hı hı.
Bunlar diyalog halinde de olabilir, birbirinden bağımsız şeyler de olabilir.
Hı hı.
Yani YouTube videosu sıfırdan başlayan birisi için uygun olmaz. Çünkü o günlük dil değildir genelde. Tabii videoya göre de değişir.
Hı hı.
Günlük dilde olabilir.
Anladım.
Öyle bir video bulursanız.
Başka neler var mesela insanların yararlanabileceği?
Şu çok önemli. Bu aslında sizin kanalınızla da birebir ilgili. Ben şuna gönülden inanıyorum. Dil öğrenmenin yarısı aslında psikolojik mücadele. Çünkü dil öğrenmek çok inişli çıkışlı, çok bazen geriye gittiğiniz, sürekli cesaretle bağlantılı, çok hata yaptığınız bir süreç.
Cesaretle de bağlantılı değil mi?
Yani herkes şunu bekliyor, herkes demiyor ama birçok kişi şunu bekliyor. Ben dil öğreneceğim, işte belli bir süre çalışacağım, sonra takır takır hiç hata yapmadan konuşacağım. Böyle bir şey yok. Sonradan öğrendiğiniz bir dilde e, hata yapmadan konuşmanız uzunca bir süre mümkün değil ve hatta başlarda çok hata yapacaksınız. Hı hı. Ve bazen e, bir sabah uyanacaksınız, dinleme becerinizin, işitme becerinizin kötü olduğunu hissedeceksiniz. Ertesi gün belki düzelecek. Ya da bir süre çalışacaksınız ama ilerleme kaydetmeyeceksiniz. Daha sonra bir anda hızlı ilerleme olacak. Bazen geriye gidecek becerileriniz.
Hı hı.
Bu gibi bir sürü psikolojik faktör insanı zorluyor. Eğer bunlara göğüs gererseniz, doğru metotlarda kullanırsanız, örneklerini verdiğim gibi başarılı bir şekilde öğrenmek mümkün.
Hı hı. Peki şunu sormak istiyorum. Yani senin hikayen de biraz e, farklı. Yani neden Kore'ye geldin? Yani niye buradasın? Şimdi bir yandan Boğaziçi İşletmeyi okuyorsun, bir yandan Kore'de, e, Busan'da yaşıyorsun yani. E, online uzaktan çalışıyorsun ama yani e, nedir bunun şeyi? Biraz hikayenden de bahseder misin?
Tabii, tabii bahsedeyim.
Amacın ne?
Uzun süre önce ben üniversitedeyken e, hep Asya'da yaşama hayalim vardı.
Ve şu ana kadar öğrendiğim dillerin hepsini, sekizini de Türkiye'de öğrendim. Yani bu ülkelere pratik yapmak için gittim ama birkaç haftalığına gittim. İspanyolca için biraz daha fazla ama hepsini Türkiye'de öğrendim. Ve yurt dışında ülkede yaşayarak dil öğrenmek istedim ve bildiğim dillerden çok farklı bir dil öğrenmek istedim. Hem de Asya'ya da ilgim olduğu için çok ilginç geliyordu her zaman Asya kültürü bana. Yani Avrupa ya da Amerika'dan çok daha farklı şeyler var burada. Alışa geldiğimiz şeyler, televizyonda izlediğimiz şeyler değil. Ben K-pop ya da e, Kore dizilerini de izlemiyordum.
Hı hı.
Biraz böyle macera olsun. Hem sıfırdan farklı bir dil öğreneyim, hem eski Asya'da yaşama hayalimi gerçekleştireyim diye düşünerek buraya geldim.
Kore'de yaşamak nasıl sence? Yani umduğun gibi güzel geçiyor mu? Yoksa hani hayal kırıklığı, zorluklar var mı?
Ya zorluklar var. Her ülkenin tabii problemleri oluyor. Ee, ilk geldiğimizde hiç dil bilmemenin etkisiyle de zorlandığımız şeyler oldu. Ama zamanla Koreceyi de öğrendikçe bunlar, bunları aştım. Şu an e, son derece mutluyum. Özellikle Busan'da yaşamaktan çok mutluyum.
Hı hı.
Yani Kore'yi düşünenlere Seul yerine alternatif Busan'ı kesinlikle öneririm.
Bir alternatif diyorsun. Yani şey hissediyor musun mesela? Yani bundan sonra Kore'de kalırım diyor musun? Ee, hani hayalin ne?
Yani uzun süre Kore'de kal, kalmayı düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Yani birkaç birkaç yıl daha kalabilirim. Daha sonra farklı bir ülkeye geçmek istiyorum.
Bunun şeyi ne yani? Hani bunu neden istiyorsun? Daha bir dünya vatandaşı olmak mı? Yani hani beklentin ne? Neden sabit bir yerde kalmıyorsun?
Farklı kültürleri deneyimlemek istiyorum.
Ben de şey gibi sordum yani neden <laughs> niye gidiyorsun yani? Biz duruyoruz, sen niye gidiyorsun yani? Ne işin var? Otur oturduğun yerde yani.
Doğru. Ee, şöyle, farklı kültürleri deneyimlemek istiyorum. Ee, farklı kültürleri deneyimlemenin yanında farklı ülkelerin dillerini öğrenmek istiyorum. Yani o dilleri de hani yani farklı diller konuşuyorum ama bu dilleri o kadar fazla kullanma imkanım olmuyor.
Hı hı.
Yaşadığım ülkede tabii ki daha kolay kullanabiliyorum. Daha geliştirmeye devam ediyorum. Böyle. Yani dünyanın dünyada daha farklı nasıl insanlar var? Bu insanlar ne yiyor, ne içiyor, ne yapıyor? Onların dertleri ne? Neleri seviyorlar? Neleri sevmiyorlar? Bunları merak ediyorum açıkçası. Hep çocukluğumdan beri hep ilgi duyduğum bir şeydi bu.
Valla bence bence senin hikayen zaten dil öğrenmek noktasında bir ilham verici tarafı var. Yani oradasın, İspanya'dasın, Amerika'dasın, eşin Amerikalı, yani bir dünya vatandaşı olma noktasında. Zaten içinde bulunduğumuz durum, düzen de hani bir ülkeye bağlı kalmaktansa dil aslında o kapıyı açan anahtarlardan birisi yani.
Evet, kesinlikle.
Bu noktada ben şunu bir cesaret olarak görüyorum. Düşünsene sen İngiltere vatandaşı da olabilirdin. Hiç dilini bilmediğin bir yere geliyorsun yani. Ve orada adapte olmaya çalışıyorsun.
Evet.
Sıfırdan bir başlangıç. Yani ben bunu çok değerli buluyorum. O adım atma cesaretini göstermek. Pılını pırtını toplayıp geliyorsun. Ee, yani Kore'ye yerleşiyorsun. Hadi biz burada oturacağız, iş bulacağız vesaire. Yani E, mevzu cesaretmiş gibi geliyor bana aslında. Bütün bunların ötesinde insan, ya hep derler ya, yapabileceğine inan. Yani evet, bu inişli çıkışlı bir durum ama e, Mustafa'nın hikayesi de bence böyle bir tarafı var. Cesaret etmiş. Biraz da bence insanlarda biraz huzursuzluk ihtiyacı var. Yerinden çok memnun olan insanlardan pek olmuyor yani.
<laughs> O konfor alanı diyoruz ya, birazcık böyle kurtlu olmak lazım. Kurtlu olduğun zaman orada burada bak kendini Busan'da bulabilirsin yani. İyi mi kötü mü bilemiyorum artık.
<laughs> İyi.
<laughs> Valla Mustafa memnun. Bu arada Mustafa'nın bir Instagram hesabı var. Onu da açıklamalar kısmına hatta aşağıda ekleyebilirim. Oradan da onun bu dil öğrenmeyle ilgili örneklerle, güncel paylaşımlarla hesabını takip edebilirsin eğer faydalanmak istiyorsan. Çok memnun oldum Mustafa. Seni tanımak çok güzel oldu. Eminim dinleyen insanlar da çok ilham alacaktır.
Sizi de öyle.
Umarım tekrar görüşmek üzere. Ben belki buraya gelirim, sen belki Türkiye'ye gelirsin.
Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim ben de.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.